Yılın Açık Hava Reklam Hizmetleri markası, bu ödülü kazanan Revizyon Reklamcılık ve ödülü alması için kurucusu Ramazan Aktaş'la kurucu ortağı Ferhat Aktaş'ı sahneye davet ediyorum. Revizyon Reklamcılık adına. Merhabalar, hoş geldiniz.
Biz yaklaşık 25 yıldır İstanbul'da, daha doğrusu Türkiye'nin birçok yerinde otoyollardayız. Reklam işi yapıyoruz aynı zamanda. Bu ödülü bize layık gören Sayın İshak Bey'e ve Adem Bey'e teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Siz bir şey söylemek ister miydiniz?
Çok teşekkür ediyoruz. Onurlandırdınız.
Biz teşekkür ediyoruz. Bir fotoğraf rica edelim. Çok teşekkürler. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Kocaman alkışlarınızla.